Formda kalmanın beş etkili yolunu paylaşmak istiyorum. İlk olarak, düzenli egzersiz yapmalısınız. Haftada en az üç gün, yürüyüş, koşu veya yüzme gibi kardiyo aktiviteleriyle kalp sağlığınızı güçlendirin. İkinci olarak, güç antrenmanlarına yer verin. Ağırlık kaldırmak, kas kütlenizi artırır ve metabolizmanızı hızlandırır. Üçüncü olarak, sağlıklı beslenmeye odaklanın. Renkli sebzeler, tam tahıllar ve protein kaynaklarıyla dolu bir tabak hazırlayın. Dördüncü olarak, yeterli su içmeyi unutmayın. Su, hem enerjinizi artırır hem de toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Son olarak, uyku düzeninize dikkat edin. İyi bir uyku, vücudunuzun toparlanması için kritik öneme sahiptir. Bu beş adımı hayatınıza entegre edin ve formda kalmanın keyfini çıkarın.